Etkinlik alanına geldik Rüzgar. Dur ben de gireyim içeri. Bak bakalım burada yeni yıl atölyesi başlıyormuş. Hazır mısın? Aa, ama bir sıkıntı var. Burası bomboş. Oturacak sandalye bile yok anneciğim. E ne yapacağız buraya? Biz etkinlik yapacağız diye gelmiştik. Gel anneciğim gel. Ama etkinlik yokmuş burada. Ben etkinlik var sanıyordum. Yeni yıl atölyesi. Ama yok. Allah, her yer boş. Baksana öbür masada boş. Bu masada boş. Eğlenmek için gelen insanlar var ama burası boş. Ne yapacağız peki? Efe'nin haberi var mı peki buranın boş olduğundan? Gel. Rüzgar, boşmuş burası. Çıkmak zorundayız. Burası boş. Burada etkinlik yok. Etkinlik var diye geldik. Bakayım burada saatleri yazıyor. iki ile dört arasıymış. Etkinlik saati bitmiş. Efe burada etkinlik saati bitmiş teyzeciğim. Bak ben burada etkinlik var sanıyordum. Yeni yıl etkinliği ama bak saati varmış. Biz saatini kaçırdık. Ne yapacağız şimdi?
Zaten yılbaşında bu.
Yok anneciğim etkinlik. Üzüldün mü? Efe teyzeciğim üzülme. Bu yattı ya. Oğlum masa dur Rüya dur, kırılır masa. Aa, masalara yattılar. Neden böyle şeyler?
Ben de, ben de bunları yerim.
Bunları mı yersin? Dur. Aa, dur. Neymiş o, Noel Baba mı? Aa, Noel Baba var. Kar tanesi var. Her şey var ama etkinlik yok. Ne yapacağız peki? Çıkalım mı?
Doğru bakın.
Gördün. Aa, bir sürü şemsiye var tavanda. Etkinlik yok. Çıkalım madem, yapacak bir şey yok. Çıkalım mı Rüzgar? Gel çıkalım. Gelin bakalım. Emir yokmuş, etkinlik saatini kaçırdık Emir. Hadi çıkalım yavaştan hadi. Efe hadi teyzeciğim, etkinlik yok. Kapıyı mı kapattı? Nasıl kapattı? Bakayım. Dur anneciğim dur, geldim. Aa, kapatmış burayı, ne yapacağız peki? Ne? Dur dur. Efe dur oradan dur ya, çıkamayız oradan. Şurada küçük bir ara var, oradan çıkabilir miyiz?
Kapı var, kapı.
Ne var orada? Efe nereye gitti? Efe. Gizli buradan çıkabilir miyiz sizce? Buradan çıkarız bence, yürü.
Hayır anne.
Yürü yürü, buradan çıkarız yavaş yavaş. Çok dikkatli. Ayaklarınızın üstüne dikkatli basın. Ah, ah yavaş Efe yavaş. Ay Efe buradan yine çıkış yok. Burası yine kapalı. Gel.
Ben buldum. Anne gel.
Oradan çıkamayız. Gel bir de bu taraftan deneyelim gel. Üf, kapalı kaldık burada ya.
Buldum, nereden çıkacağım?
Nereden? Şurada küçük aradan çıkalım ya. En mantıklısı. Gel, gel Efe gel. Hah, oh be ben de çıktım. Hah, Efe de oradan çıktı. Emir gel teyzeciğim. Biz içeride kaldık biliyor musun? Kapatmışlar orayı. Hadi gel gidelim.